Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk kaliteli videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, daha yeni kaliteli geçtiğimiz için böyle olacak artık videolarımız. Öyle girecek. Ondan sonra 1, 2, 3 diye sayacak arkadaşlar videomuz. Sizlerle birlikte bugün Darkness oynayacağız. Oyunun amacını arkadaşlar göreceksiniz. Arkadaşlar bakın. Bunlardan saklanmaya çalışacağım ama bu sizin için ben koşacağım sürekli onların gözünde. İzmir. Tamam arkadaşlar, <laughs> koşmamamız lazım. Bir dakika koşacağım. Ben kaşınıyorum arkadaşlar. Orada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani bir dur ha. Bir dursana. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir bakalım hemen bir. Tamam arkadaşlar. Devam edebiliriz. Hemen devam edelim arkadaşlar. Koş koş dünyada. Arkadaşlar durmak yok. Durmak yok o gibi <laughs> atlamaya devam. Arkadaşlar burası Arskan Pro. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bizim kanalımıza da like ve abone olmayı unutmayın. Ya konuşmaktan <laughs> yapamıyorum. Arkadaşlar anladım ben. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Koş dedim. Reklam çıktı. Evet arkadaşlar, sakın koş demeyin. Arkadaşlar ben size hemen bir rahatım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar evet çana gidiyoruz. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Normal oynayayım arkadaşlar bu tur. Gidiyoruz böyle. Hadi inşallah canavarlarımız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın derken. Arkadaşlar bu arada artık yeni açılacak kanalımızı beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben böyle hoppa. Bay bay selam amcacığım. Hop. Abi çok arkadaşlar çok zor. Bu ne? Baksanıza. Nasıl? Ya. Neyse sen. Arkadaşlar yine reklam çıktı. Ben sizi bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, devam edelim oyunumuza. Çok sinirlenmeye başladım bu reklamlardan. Sinirleniyorsunuz arkadaşlar siz de reklamlardan. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bir de arkadaşlar bu aralar kanalımız iyi gidiyor gerçekten ama abonelerimiz de artıyor. Ama arkadaşlar daha fazla istiyorum. Şimdi arkadaşlar hop. <laughs> Arkadaşlar bunlar bizim için bebek işidir. Gel gel gel. Arkadaşlar ne reklam çıkacak diye korkuyorum. Koş demeyeceğim. Koş demeyeceğim. Koş demeyeceğim. Koş demeyeceğim. Bak reklam çıkacak. D'ye girelim arkadaşlar.
Supremacy 1914'te
Hadi yine bekletiyorum. Evet arkadaşlar yeniden geldim. Ben zaten buradaydım. Arkadaşlar ben kaynak istemem arkadaşlar ben burada. Elif Tavşan, ay neydi ya? Heh. Neydi onun kanalının adı? Tatlı Elif kanalına arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın ama bu kanalda da daha çok abone olun. Çünkü arkadaşlar niye bizi sevmiyorsunuz? Bakın elimden geleni yapıyorum size. Beni sakın takipten çıkmayın. Önceki stories'umda da onu koymuştum. Ama tam bir stories olamadı maalesef. Yapamadık. Elif nasıl yaptı? Biz ona öğretmedik hiçbir şekilde. Koş. Hop. Olmaz olmaz. Tamam. Koş. Koş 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 koş. Lütfen sıklama, lütfen sıkma. Reklam izlemek istemiyorum şimdi. Şu an sıkın. Uy, nasıl sıktım? Ne? Gel lan acaba. 200 inşallah arkadaşlar 200 metre geldi. Geliyorum arkadaşlar. Aha. Olamaz. Saklan saklan. Saklanalım arkadaşlar. Saklandım arkadaşlar, evet. Saklandık. Ama arkadaşlar ben bunlardan nasıl korunacağım? Olmaz. Uy arkadaşlar gördünüz mü son anda? Neredeydi resmen? Arkadaşlar burada çok zor. Ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar dur. Bir dakika. Geliyorlar. Arkadaşlar burada sıkıştık. Kaldık burada. Kaldık. Abi nasıl ya? Arkadaşlar ben sizi bekletmeyeyim, devam et diyeceğim çünkü. Evet arkadaşlar. Geldik.
Aa! Arkadaşlar yine. Bayağı bizi zorladı arkadaşlar. Ben de bekledim. Arkadaşlar oyunun sonuna bir türlü ulaşamadık. Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Yani oyun acaba bitmez mi? Ben daha önceden arkadaşlar bu oyunu oynamıştım. Çünkü bir 500-600 gitmiştim. Hala bitmemişti. Bu oyun galiba bugün elimizden gelene kadar iyi oynamaya çalışacağım. Uy. <laughs> Nasıl kaçtım arkadaşlar? Neyse ben niye durdum orada? Hiç ama yok. Devam edelim. Ha, küçük dostum. Tuzaklar. Aa, bu orada bir tane canavar gördüm. Gitti mi? Aa! Arkadaşlar böyle bir şans olabilir mi? Arkadaşlar koş demek istemiyorum. Koş demek <laughs> iğrencine basarım. Aa, biri geldi. Bu ne? İki diyebilirsiniz. Bu ne? Bakayım. İki kişi poli. Arkadaşlar geldi Yavuz. Arkadaşlar ben sana buraya ilk defa girdim. Ne olacağını ben de bilmiyorum. Onun İngilizce'de olduğu için çok anlamıyorum. Ama yine de biraz anlıyorum. İngilizcem var biraz. Yavuz'u bir tane kişi ayrılalım. Biz de ayrılalım. Beta'daymış ama orası. Yine mi arkadaşlar bekletmeyeyim. Arkadaşlar çok reklamlar var. Vallahi reklamlardan çok sıkıldım. Abone olmayı yine ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam edelim yürümeye. Hop. Kaç kaç kaç. Var mı? Hemen gidelim o zaman. Burası Askan Pro'dan arkadaşlar, onu da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ah! Korktum. Ah! Ah! Kaç kaç kaç. Ba. Ba dedik de. Kaç kaç kaç. Saklan, saklan. Peşime. Yani ben o bir de kere değseydim arkadaşlar noob olacaktım ama demem asla ben. Evet, tamam, gel, gel, gel. Uy canavar. Uf, sevmedim yerlere denk geldik. Tırstım.
Arkadaşlar çok zor bu. Ha, seni. Ya arkadaşlar. He, 800 metre. 800 metre. Arkadaşlar yine reklam olduğu için. Arkadaşlar yani reklamlardan sıkılabilirsiniz. Çok uzun sürüyor gerçekten. Reklamlar. 800 metreyi nasıl ilerleyeceğim? 800 metre ilerlemek imkansız arkadaşlar. Yani imkanlıdır da. Kardeşim sen. Sen de şimdi. Koş koş koş. Şimdiden daha 100 metre ilerleyemedik. 800 metre nasıl ilerleyeceğiz? Güzel arkadaşlar ya. Koşacağız böyle işte. Koş. Allah. Şimdi arkadaşlar 100 metredeyiz. 100 metre ulaştık. Bas bas bas. Şimdi hop. 110 gibi 112 metredeyiz. Hayır, sakın ateş etme. Lütfen abi bak, abi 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 diyorum. Kaç kaç. Tamamdır. Tamam. Hop. Abi burası da ne örümceklerden doluymuş. Ah, yine bir tane var. 200 metre az kaldı. Burada da var bir tane. Burada var mı? Oy. Burada bir tane canavar var. De tamam. Oraya gitsin, ben devam edeceğim. Arkadaşlar bu arada şu anda 226 metredeyiz. İlerlemeye devam. Aha. İşte bu olsun. Ben yokum, ben yokum. Hop. Sen kardeş, küçük kardeş sen git sen. Senin yerine bakarım bu. Çok hızlıymış. Küçükçe. Hoppa. Küçükler arkadaşlar çıkmaya başladı. Küçükler. Hızlıdır derken. Belki şuraya gitti. Allah. Ben de dedim ki niye yer sallanıyor abi? Değil mi yani? Allah saklan. Sen git, sen git.
Ah! Uy arkadaşlar 300 metre ulaştık da var. Evet. Arkadaşlar hop. Onun gelmesini bekliyoruz. Bayağı bir uzağa gidiyor. İyi şansımız var. Direkt giderim ben. Bas kızım. Hop. Hop. Sen oraya git, ben geçerim onu. Kolay geçerim. Hop. Bas. Hoppa. Arkadaşlar 352 metredeyiz. 354 oldu. Hop. Çok ben geliyor. Hop. Aa, bir şey var mı? Yok. Yine onlardan. Canavar olursa orada. Biraz bir bekleyelim arkadaşlar canavar mı diye. Siz abone ve like atmayı unutmayın. Aa! Arkadaşlar bu arada bizi takipten çıkmayın. Yeni kalitemizi beğendiniz mi arkadaşlar? Bir ilk kalitemiz, daha iyi kaliteler de gelecek yakında. Oh. Aa. O arada şarkılı da olabilir yani. Aa! Arkadaşlar hemen devam et diyoruz. Onu ben o zamanın olduğunu düşünmedim. Biraz bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar. Basabilirsem. Evet arkadaşlar geldik. Görünmezlik bitti. Ben görünmezlikle oynamak istemiyorum. Hop. Şimdi o gittiği gibi yapmam lazım. Yok bir daha bekleyelim onu. Korktum ben biraz. Gelecekler. Ha gel bizim paşam. Hop. Saklan. Ateş etme lütfen abi. Abi. Salladı. Ben nasıl yapacağım bunu? Şimdi iki tane canavar mı? Metre yarısına geldik arkadaşlar. Yolumuzun. Ay, bir tane daha geliyor. Şimdi bak bir tane daha geliyor. Ben nasıl yapayım? Burada kaldık arkadaşlar. Görünmezlikle burayı tam sadece tamamlayabilirim. Ya da koşarak. Hızıyla. Evet. Hayır. Arkadaşlar burada sıkışıp kaldık. Hayır dur dur dur. Yapma abi. Uy. Dışarı hadi. Abi dur abi. Hani.
Ya. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar, videomuzdan bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bak. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar. Video kapandı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tamam, çıkabilirsiniz videodan. Görüşürüz arkadaşlar. Takipten de çıkmayın sakın kanalıma. Videolar gelmeye devam edecek, tamam mı? Hadi video çıkın. Hadi çıkın. Video kapandı.